Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yavaştan akşam yemeği hazırlığıma başladım. Gördüğünüz gibi fasulye yapacağım. Muhakkak haftada bir fasulye pişiyor. Çocuklar da ders çalışıyor. Derin odasında yapıyordu. Sonra sıkıldı, o da geldi buraya böyle. Yüzüstü yattı vallahi. En sevdiğim ders çalışma şeklidir.
En kolay anne. İmdat.
Evet.
Yardım edin gibi bir şey olabilir.
Aynen. Kitapçıkta hani birkaç sayfa matematik, birkaç sayfa hayat bilgisi, birkaç sayfa Türkçe. Sonra baştan bir daha matematik, Türkçe, o şekilde ilerliyor. Şimdi bazı kelimeler vermişler. O, o kelimelerle ilgili cümle kuracak da.
Yaşasın.
İmdat en kolay cümle kurulacak kelimeymiş. Biz de rutin işlerimizi falan hallettik. Güzelce uykumuzu almış bir şekilde uyandık zaten. Kahvaltı falan yaptık. Oh, afiyet olsun. Karpuz dildim çocuklara. Hem yesinler hem çalışsınlar diye.
Hem de çekirdeksiz.
Hem de çekirdeksiz, evet. Fasulye aklımda olan da yanına ne yapsam ona karar veremedim.
He, kısaltıl, kısaltılmış halini yazacağız.
Aynen öyle.
Tamam.
Santimetrenin kısaltılmışı ne anneciğim?
C M miydi?
Hı hı.
Mahalle. Mah.
Evet.
Kilogram K G.
Aferin.
Metre.
Dört sayfam kalmış.
Senin de o bitmek üzere ha?
Metre de mi?
Süpersin anneciğim.
Metre galiba M T.
Evet.
Türk lirası da T L.
Aferin. Bugün de aklıma fasulye geldi vallahi. Yanına ne yapsam? Anneciğim yanına ne yapayım? Bana fikir verin bakalım.
Makarna falan.
Gibi çorba, makarna olur.
Hmm.
D S I.
Ya da sadece bu yeter mi? Ne, ne dersiniz? Bir fikir verin bakalım. Aklıma gelmiyor benim bir şey.
Makarna olabilir.
Makarna. Sade mi, domatesli mi, salçalı mı?
Sade bence.
Şaşırdık mı?
Hayır.
Şaşırmadık. Erişte de var. Bak erişte hiç aklıma gelmedi. Geçen almıştık erişte.
Aa, erişte olsun erişte.
Aynen. Bir süredir erişte yemiyoruz.
Evet, sıralamamız hazır. bir, altı, üç, yedi, dört,
Aferin sana.
iki, sekiz.
Aferin.
Çok akıllıyım.
Evet. Aferin sana. Evet. Şimdi matematik kısmına geldi.
Bir sayfa daha yapıyoruz. Sonra hayat bilgisindeymiş.
Evet.
Anne, yanına da cacık yapsana.
Efendim annem. Olur, yaparım tabii ki. Ben mutfağa geldim. Tenceremi çıkardım. Dibine yağ koyacağım. Bu sefer soğanı sonra ekleyeceğim. Bu böyle biraz pişsin. Biraz kavuralım. Çok böyle yumuşamadan soğanını da ekleyeceğiz. Belki en son domates eklersem eklerim. Domates ekleyince de yemek tadı oluyor. Eklemeyince daha kavurma gibi oluyor. Ay neyse ya, ruh halime bağlı arkadaşlar. Bunu ben bir ocağa koyayım, soğan doğrayalım.
Şu ara BİM'den aldığım soğanlardan hep pişman oluyorum nedense. Hep böyle olmuyor ama dediğim gibi bir süredir pek de iyi çıkmıyor soğanı. Her BİM aynı değildir tabii. Bizim buraya gelen BİM'de şu ara böyle. Büyükçe bir soğan aldım. Bol soğanlı güzel oluyor. Biraz tereyağı da ekleyeceğim. Soğanı koyunca onu da eklerim. Bazen bir iki diş sarımsak da içine eklediğim oluyor doğramadan. Hafif tadını veriyor doğramayınca da o da güzel oluyor. Ay gözlerim yandı. Aslında konuşmadan yapınca bu kadar yakmıyor soğan. <laughs> Ama olur mu? Tuğba konuşacak, illa konuşacak. Emrah geçen bana bir bardak almış arkadaşlar. Size onu göstereyim. Durun şunu bir koyayım ocağa. Sütaş'ın şöyle bir paket tereyağısı var. İçinden bu şekilde çıkıyor. Zaten tekli satılamaz yazıyor ya. Bundan kaç adet var içinde bilmiyorum. <laughs> Saymadım ama indirimdeydi. Bundan aldık. Bunun yarısını kullanırım. Yarısını da eriştemizde kullanırız. Bu bir de böyle bol acılı nasıl lezzetli oluyor. Ama tabii kararında koyacağız baharatlarını. Çocuklar pek acı sevmiyor. Emrah da aynı şekilde. O nadir de olsa yer ama sonra midesine dokunuyor. O yüzden ben kendi tabağıma genelde yemeklerimin üzerine eklerim acı. Seviyorum. Benim de mideme dokunuyor. Reflü falan var benim midede de. İşte baharatları, tuzu sonra ekleyeceğim. Bu biraz bu şekilde pişsin bakalım. Şöyle kenarlarına vuruyorum tencerenin ama bu silikon bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir de kenarı zaten çelik. Orası kaplama gibi görünmüyor. Yani soyulacak cinsten değil dediğim gibi. Ha çelikle falan vursam muhakkak çizilir edilir de silikonla bir şey olmaz diye düşünüyorum. İnşallah. Evet, kapağını kapatıyorum. Yine pişmeye devam etsin. Ben de o ara hemen makinemi boşaltayım.
Makineyi boşalttım. Karpuz tabağını, çatalları falan elimde yıkamıştım zaten. Fasulyeyi yıkamadan önce onları hallettim. Ha, şimdi Emrah'ın bana aldığı bardağı göstereyim. Yemeğe de şöyle bir baktım, bir karıştırdım. Baharatlarını da ekledim. Pul biber, karabiber ve tuz ekledim. Biraz biraz tabii ki. Evet, şimdi eşimin aldığı bardağı göstereceğim ama öncesinde bir şöyle ufak bir açıklama yapayım tabii ki. <laughs> Aramızda bir espri olduğu için de eşim böyle bir bardak aldı. Beni biliyorsunuzdur. Yani ben hem kendini seven, yer yerde aynı zamanda kendiyle bile dalga geçen biriyimdir. Hiç egolarım falan yoktur. Aynı zamanda benim bir sakarlığım olduğunu da biliyorsunuzdur. Yani bacağımı kolumu bir yere vururum, yara olur, morarır. Bir de hatırlamam da yani o vurduğum yeri falan. Mesela diyeyim hani bacağımı bir yere vurdum, kolumu yara yaptım falan. Hemen Emrah derim. Ay Emrah derim, işte dışarıya çıktım markete ya derim. Hemen nasıl nazara geldim görüyor musun falan derim yani. Ya da annemgille konuşunca Özlem'le vesaire arkadaşlarımla işte camdan bakmaya gelmiyor, hemen nazara geliyorum görüyor musunuz ondan böyle oldu falan diye. Böyle bir aramızda espridir. Yoksa her sakarlığımıza nazar dersek yanmışız yani. Neyse, Emrah da karpuz kesmek için büyük bir bıçak istiyordu. Bizim evdeki sapı bir değişik bir hal al, alınca Evide'ye gitti. Bıçak alırken bardakların önünden geçmiş. Şöyle bir yazılı bardak görünce ilk aklıma sen geldin <laughs> diyor. Üstümdekini çok sormuşsunuz. Kem göz ve nazar. Bunu almış. Bir tane daha vardı diyor ama onun defosu vardı. Onu alamadım. O bundan bir tık küçükmüş. Onda ne yazıyordu? He tamam sen haklısın gibi bir şeymiş. Burcumdan mı kaynaklıdır bilmem. Yani böyle insanlarla ilgili genelde düşüncelerim, hissettiklerim yanlış anlaşılsın hiç istemiyorum. Aha işte hava atıyor, hisleri güçlüymüş falan diye düşünün hiç istemem ama ne bileyim yani böyle Özleme falan hani ne bileyim böyle hissediyorum derim ve o da söyler yani bir şeyde de yanıl be kız falan der. Haklı çıktığım zaman da böyle ya bak haklıymışım falan şeyini geçtik artık tabii ki de hani böyle bakışımdan falan anlarlar benim, hemen eşim olsun çevremdekiler falan ha tamam sen haklısın ha tamam falan <laughs> olur. O yüzden Emrah hani o bardağı da alacaktım ama defolu çıkmış bir taneydi diyor, alamadım. Böyle hoşuma da gitti. Eşime de buradan teşekkür ediyorum bu kinayesi için, bu <laughs> aramızdaki espriden kaynaklı görünce ilk aklıma gelip aldığı hediyeden dolayı hoşuma gitti. Evet, bir tane bir soda içsem. Bu yeni aldığım sodalardan daha hiç başlamadım. Şu mango ananaslıyı bir deneyelim. Sizinle de paylaşmış olurum tadını merak edenler varsa.
Ben zaten sevmeyeceğimi düşünmedim arkadaşlar. Çünkü genelde içinde mango olan, ananas olan, Hindistan cevizi olan, karamel olan şeyler çok nadirdir beğenmedim. Yani severim bu tatları. Bunu da beğendim. Evet. Eriştemi de yapayım ben bir yandan. Şunu içeyim ama. Evet. Bunu oturayım burada içeyim. Sonra eriştemizi yaparız. Kaçmıyoruz ya. <laughs> Kavurmamıza bir bakalım mı? Oh, çok güzel görünüyor. Bu daha bol yağlı bile yapılıyor arkadaşlar. Bunu da bol tereyağı yediriyor. Şöyle karıştırınca çok yağlı görünmüyor zaten de ama dediğim gibi daha bol yağlı da yapılıyor. Birkaç diş doğramadan sarımsak atacağım içine. Derin istedi ve büyükçe de bir tane bir pembe domatesim vardı. Kullanayım diyorum arkadaşlar. Böyle biraz dursun. Hemen sarımsakları da soyayım. Şöyle üç diş sarımsağı da koydum. Hiç su eklemedim arkadaşlar. Bu kendi suyuyla pişti. Eriştenin suyunu da koydum. Çektirerek yapacaktım ama haşlamaya karar verdim. Çünkü bu erişteyi ilk kez deneyeceğim. Nasıl olur? Çektirerek suyunu ayarlayabilir miyim? Emin olamadım o yüzden. Haşlayıp süzeceğim onu. Erişte de bunu kullanacağım arkadaşlar. Karışık sebzeli gurmezadenin memleketten getirdiğimizi bitirmiştik. Biz de seviyoruz erişteyi. Bunu almıştım. Ancak açmak nasip olacak. Bakalım pişirelim. Sebzeli diyor ama hiç renkli değil. Bakalım <laughs> kısmet. İnşallah tadı güzeldir. Sebzeli de olsa zaten sebze tadını beklemiyoruz eriştelerde, makarnalarda da. İnşallah tadı güzel olur. Eriştemi de haşladım. Şimdi yağını yapalım. Tabii pilav gibi kendi suyunda yapsak daha sağlıklı oluyor elbette ama dediğim gibi böyle yaptım. Bu yağ yeterli olacaktır. Sıvı yağ karıştırmayacağım. Bu erisin. İçine de birazcık sebzeli çeşni. Haşlarken tuz koymuştum zaten. O yüzden tuz eklemeyeceğim. Fasulyeyi de pişirdim. Menümü gösteririm. Cacığı da kızım yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Günün menüsünü hazırladım. Şu şekilde göstereyim size. Bu kendi suyuyla pişti. Üç diş sarımsağı da şuralardan görebilirsiniz. Tabi domates eklendiği için her ne kadar suyunu pek almamaya çalışsam da domatesin e, suyunu bırakıyor elbette biraz da olsa. Ama olsun. Mis gibi bir tadı vardı. Çünkü fasulye pişti mi diye tadına baktım. Kızımın ellerinden cacık. Burada da eriştemiz. Kendi tabağıma aldığımda eriştemin üzerine biraz ceviz ve beyaz peynir ekleyeceğim. Çok severim o şekilde.
Ve karpuz. Tam yaz menüsü olmadı mı? Mis gibi karpuzu, cacığı, fasulyesi derken. Bu arada Emrah'ın bugün sporu var arkadaşlar. O yüzden ona soslu tavuk çıkardım. Bir poşet, iki poşet falan kaldı yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bir ara yeniden tavuk alıp soslayıp buzluğa koyayım. İyi oluyor bana da, spor günleri sabahtan çıkarıyorum. Akşam Emrah gelince de hemen fritöze koyuyoruz. Yanına da bir salata o şekilde yiyor. Bana da iyi oluyor. Yemeğim olmadığı zamanlar hemen bize de çıkarıp yaptığım oluyor. Mis gibi fritözde on beş yirmi dakikada da pişiyor zaten. Emrah gelince tavuk salata yer. Biz de çocuklarımla yemeğimizi yiyeceğiz. Allah'ım bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin. Bir lokma ekmek de yiyesek Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Öbür türlü ağzımızın tadı yoksa kebap da yesek hiçbir şeyin anlamı olmuyor. O yüzden Allah'ım önce sağlık, sonra huzur ve mutluluk versin, yuvalarımızdan eksik etmesin. Allah'ım bende ne görüyorsanız da sizlere daha fazlasını versin. O zaman çocuklarımla bize afiyet olsun. Biz karnımızı doyurduk ve rutinimiz Emrah da dönüşte bizi parktan alır. Güzel oluyor akşamları buraya gelmek. Yani bura olsun, dışarı çıkmak olsun, biraz esiyor yani. Güneşi o kadar yakmıyor öğlenki kadar ya, iyi oluyor. Değil mi fıstığım? Oğlum da kamerasını aldı. Onu da şarj etti. Göstereyim mi? <laughs> O da video çekiyor. Anı biriktiriyor. Kalabalıkmış park. Salıncak bölümü aşırı kalabalık. Yoksa Kutay hemen salıncağa gider ama dolu, bayağı sırası da var yani, bekleyen de var. O yüzden ablayla spor yapıyor. Kollarım sıkılaşır belki. Burası mı? Evet. Tamam. Bırakıyorum. Bıraktım. Evet. Süper. Hadi. Sonunda sıra geldi. Bitti mi annem sporun?
Evet.
<laughs> Salıncak sırası çok arkadaşlar. Bir de hep küçük olunca Kutay kıyamadı. İndi salıncaktan. Onlar sallansın diye. Görünüyor muyum anneciğim? Boyum kısa ya.
Görünüyorsun.
Burada spor yapan biri var. <laughs> Meleklerimiz erisin azıcık. Ben videomu da burada sonlandırayım. Arkamda manzaram mükemmel, gördüğünüz gibi meleklerim var. Kanat gibi değil mi? Oy. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>